Bugün sizlerle birlikte nerede video çekiyoruz? Tabii ki de Kilis'te video çekiyoruz. P U B G video oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
P U B G Mobile.
Sizlerle e, Kiliş'te P U B G Mobile oynuyoruz.
Eymen abim öldürdü beni.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Eymen abi, biz Egemen'le takımız. Ben buradan Eymen'i.
Evet, ikisi domine takım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Egemen
Tuya benim.
Ben de vektörüm.
Dur ya.
Egemen'i havada vurdum arkadaşlar.
Ya Tuya ben seni öldüreyim ha. Dur lan öldüreceğim seni de. Dur.
Egemen ben seni oğlum sen şey sanmadım. Abini sandım.
Abim sandım değil mi?
Yemin ederim abini sandım.
Oğlum.
Nasıl vurdum lan seni havada?
Geliyorum lan. Geliyorum oğlum.
Hayırdır lan, gelsen ne olur sen.
Gelsem bu olur kardeş.
Hmm. Neredesin?
Al bütün bombalarını alayım. on sekiz tane bombam var.
on sekiz mi? on sekiz.
<laughs> Ağzına sıçayım, bomba atmış be.
Ay, öyle yaparsam ben de bomba atarım.
Lan bomba yanımda.
Oraya iki tane bomba geldi. Bak Egemen, iki tane bomba attık oraya.
Patladım ya.
Tamam. Ay ödü değil. Ya ödü geldi ya abim sandım ödü değil. Ödü geldi ya abim sandım. Kaç. Kaç. Ay öldüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok.
Şurada kim ölmüş en son? Burada ölmüş.
Tuya abim abim. Tuya sen beni niye öldürüyorsun?
Oğlum özür dilerim.
Yalan söylüyor gibi bombalar, bombalarını almak için.
Yemin ederim özür dilerim. Yemin ederim özür dilerim. Abin geldi.
Ya ben seni kurtarmaya geliyorum.
Egemen bomba geldi oraya Eymen abi.
Bu öldüm ki.
Ha ho hi ha.
Nasıl Egemen lan, çok iyi oynuyorsun.
Lan çok iyi oynuyor abim.
<laughs> Lan Tuğra var ya ne, ne yaptı biliyor musun?
Kaç oradan kaç. Bomba yaptım kaçtım ama.
Lan abim çok iyi ya.
Ne oğlum bot abim be.
Bot o yüzden iyi. İşte gerçek.
Selam.
Babanı arayalım da yerimizi ayıttırak annem.
Nereye?
Yerimizi ayıttıralım.
Neye ya?
Otobüs yerimizi.
Ya bugün mü gideceğiz?
Bugün gitmeyeceğiz işte, ona göre yerimizi ayıttıracağım ben.
Ne zaman gideceğiz?
Baban izin verirse pazartesi, vermezse cuma.
Anne hayır ya, pazartesi izin al.
Ya.
Ya salak mısın?
Ya ya.
Ya!
Kavga etmeyin.
Ya!
Egemen yapma. Ah.
Ya atma bomba!
Tamam Egemen onu ağla ağlamıyor.
Ya anne! Abla teyzemden ya ben çok önemli oyun oynuyorum. Anne! Ya teyzemden ya anne! Ya anne!
He.
Teyzemden ya!
Tamam nasıl teyzem?
Ve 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 arkadaşlar. Arkadaşlar. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Bir tane ev. Seni sevmiyorum.
Benim yirmi tane bombam var.
Seni sevmiyorum.
Ya. Sen bittin lan. Sen şimdi bittin Eymen abi.
Bomba atarsan hemen ölürüm.
Arkadaşlar abim tabletle oynuyor.
Salak. <laughs>
Bilerek atladım oğlum.
Çünkü ben gebereyim diye değil mi?
Evet. Bomba vardı çünkü orada. Koy bombayı buraya gel.
Biri bomba attı buraya.
Bomba buraya geldi lan.
Yemin et.
Yemin ederim.
<laughs>
Şimdi sen bittin lan.
Kendine bomba.
Ya Egemen!
Kendine bomba.
Hayır.
Kendimi patlatacağım çünkü.
Abi çıkın, ben annem çıktı ya.
Oğlum oradan bir tane şey gelecek. Sarıya bas oyuna girer. Sarıya bas oyuna girer. Ağzına sıçayım.
Hayır dur. Ya canım bitti
Okula
<laughs> Bye bye.
ya.
<laughs>
Ya oğlum ya.
ben de abim az önce öyle abi canımı atattı, ona da kendimi kurtarmak için aşağı atladım, öldüm. Tuya da öyle oldu.
İkiniz de salaksınız o yüzden. Bir geliyor buraya.
Gelirse kötü olur.
Allah'ım ecelim geliyormuş. Ecelim geliyor Tuğra.
on altı tane bombam oldu. Aman. Bomba geldi lan. Lan niye öldüm?
Çünkü aşağı atladık geri de kaldı. Abim de öldü.
Abin de öldü.
<laughs>
Aaaa! Ben öyle
Egemen de öldürdüm.
Ya Tuya! Ne yaptın? Bu takım değil miydi? Ya abi Tuya yapıyor Tuya.
Çocuklar bana bak. Çocuklar Egemen Nil'i uyutuyoruz bak size bağırınca uyanıyor.
Anne Egemen öldürdüm diye. Tamam bir daha.
Bana bak.
Tuya.
Egemen. Bebek uyu.
Lan.
Ha, ha, ne oldu değil mi? Ha.
Egemen abini vur, abini vur, yerde abin. Geri zekalı.
Senin geri kaldı.
Vurdum mu? Vuramadım.
Abi çok oynuyor.
Selamun aleyküm.
Ama abi çok iyi oynuyor lan.
Gördün mü lan beni Egemen?
Ben de öldürdüm yok.
Ben öldürdüm. Değil mi? Egemen ben mi öldürdüm?
Tutuyor, tutuyor.
Ya.
Ölüyor Tuya. Sen, sen canını şey yapma yani. Gitme. Lan lan. Lan maybe tam da oraya gitmiştin oğlum.
Tuğra'da çok bomba oluyor.
Hadi ben mi öldürdüm?
on dört tane bombam vardı.
Tuya beni kurtarana. Tuya öldürme!
Ben öldürmedim.
Ben ben öldürdüm oğlum.
Oha lan. Tuya sen de öldün öldü diye.
Evet. Gel Egemen. Şu abini savaşa hadi gel.
Abim abim şeye gitti geride kaldı.
Bilerek yaptım oğlum bombaları almak için.
Vurdum Egemen.
Ben de vurdum.
Kim vurdu?
Kim vurdu?
Ben.
Ben.
Pardon Egemen vurmuş.
Egemen vurdu.
Tuya öldürmeden oyun mu bak?
Vurmayacağım zaten. Selamun aleyküm. Gördün mü beni Egemen abi?
Kuleye ilk gelen kazanır.
Geldim. Bomba attın değil mi lan buraya?
Bomba vardı ki patlıyor şimdi.
Ölmedin. Ya.
Tuya yapma.
Oğlum bomba atmışım buraya.
Patlayacak ya tabii ki. Tuya gel sana sana bir şey söyleyeceğim. Hiçbir beni öldürmemek için.
Tamam anladım.
Tamam mı?
Tamam.
Ben, ben bir tane abimi öldürdüm.
Pardon Egemen.
Ya Tuya.
O, oğlum yukarıda vurdum lan. Pardon.
Tuya. Ben kulede olacağım. Tamam mı?
Egemen abim var işte. Tamam.
Lan abi çok iyi oluyor bu ne?
Hiç kötü oynar oğlum o abin.
Biz birazcık kötü oynadık ama.
Bot abin oğlum be bot.
Botlar kötü oynuyor ya, üstüne abim kötü oynayacaklar.
Altı tane bombam var benim.
Abi nerede lan? Tuya öldürme, o benim.
Aa lan seni.
Ya Tuya! Cıplak değil mi? <laughs> Cıplak cıplak büyüdük ya.
Lan bomba geri geldi bana. Oğlum. Kim beni tavayla öldürdü?
Ben.
Tuya.
Canım çok az, öleceğim. Ya.
Canım çok az geber.
Hayır. Canım çok az. Canım çok azdı az önce. Şimdi sen bittin lan. Şimdi bittin lan.
Ya ben sana canını adattım ama hile koyuyor ya.
Oynayış derler bunu oğlum.
Neredesin? Ne alaka? Egemen!
He.
Ne yapıyorsun?
Ben sana abim sandım, arkanı dönük ya. Tuya artık hiçbir bir şey öldürmüyor.
Egemen o benim.
Ben öldürdüm oğlum seni.
Ha.
Suya ben bombalayacağım abi.
Ya oğlum ya. Başka video, başkasına gidelim mi?
Lan ya.
Yok.
Lan bu ya bu güzel, bu bölüm güzel.
Oğlum başka bir bölüm bulak.
Buna ye, bunu yine ye.
Dur başka bir şeye bak.
Ana bu iyi lan.
Oh sıçtım.
Aa şey olacak mı? Dur bekle, ben güzel bir şey bulacağım size, dur.
Sonra da biz Tuya'ya bot olacağız. Sonra da abim cıplak oldu.
Hayır lan. Tuğra. Bak Tuğra. Allah'ım ya.
Ya istemiyorum.
Oğlum. Heh, böyle kal. Egemen sen de cıplak ol.
Bekle.
Egemen sen de cıplak ol.
Fotoğraf çekin.
Egemen hadi bak.
Tamam tamam.
Ben de güzel bir şey bulayım.
Ben de bakayım.
bir ve bir ve bir ve.
Onu oynayak.
Buradan.
Şunu oynayak işte.
Bu çok güzelmiş.
Evet o çok güzel.
Bekle hemen dolar.
Babama gönderdim. Bu böyle çirkinim babama gönderdim. Tuya niye cıplak?
Egemen cıplan.
Tuya tiyak donmuş. Allah'tan tiyak donmuş. Abim de Vektör ya. Tiyak abi biz de bizim de donmuş tiyak.
Hmm.
Keşke donmuş koyma orada.
Hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver.
Geçmişe değil.
Verdim hazır.
Hazır ver.
Verdim hadi.
İndirin de, indir de.
Hmm.
İndirik zaten.
Ben de değildir.
İndir de.
İndir dedim. Ne de bana iner?
Bekle.
Eymen de F B hazır vermedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz
Oğlum ona basma, o hazır vermiyor. Buna basınca şey oluyor bak.
Ne?
üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz beş, otuz altı, otuz
Basınca bak bir şey çıkıyor bak.
Yo.
sekiz, otuz dokuz,
Yok.
Oğlum o hazır değil.
otuz.
Ben de başlıyorum. Size hazır yazıyor.
Niye bizde hazır yazıyor? Çünkü sen takım başkanı olduğu için.
Çünkü ben takım başkanıyım. Arkadaşlar biraz sıkıcı.
Evet arkadaşlar
Kapattım, şimdi geri açacağım.
ben de kapatıyorum. Hadi bay.